Aloe vera sarı sabır ismiyle de bilinen büyük, geniş, yeşil yaprakları, etli yaprakları olan bir bitki. Bu yaprakların içerisinde jel olan bir malzeme var ve o bizim için son derece değerli. Aloe vera bitkisinin özelliklerine bakacak olursak Çin tıbbında çok uzun yıllardır kendisinin yara ve yanık tedavisinde kullanıldığını bilmekteyiz. Bunun dışında iyi bir nemlendiricidir. Özellikle bu ürünlerde Uluslararası Aloe Vera Bilim Konseyi'nin onaylı sertifikasının olması gerekiyor. Aloe vera krem, jel ve losyon arasındaki farklar ve cilde uygulanacağı yerler e, farklılık göstermekte. Krem daha yoğun, losyon ona göre viskozitesi daha düşük olan bir ürün. Jel ise bambaşka bir formül. İçerisinde hiç yağ yok. E, krem formülasyonunun içerisinde yüzde elli üç oranında aloe vera e, bulunmakta. Bunu da zaten ambalajda görebiliyoruz. Aynı zamanda e, zeytinyağıyla zenginleştirilmiş, e, nemlendirilme etkisi artırılmış bir ürün. Daha çok e, yüz için tercih edilebilir. Bir başka ürün özellikle shea yağıyla e, parlaklık etkisi artırılmış olan aloe losyon. Bunun içerisinde de yüzde yetmiş dört oranında aloe var ve bütün vücudu nemlendirmek amacıyla tercih edilebiliyor. Jel formülasyonu içerisinde ise yüzde doksan üç oranında aloe içeriyor. Yağsız bir ürün. Evet, aloe'nin yanık tedavisinde endike olduğundan bahsetmiştik. Özellikle buzdolabında ambalajıyla bu ürünü bulundurduğumuzda, muhafaza ettiğimizde ve bir yanık durumu oluştuğunda hasta uyuncu daha artıyor. Hem soğuk hem de aloe vera'yı uygulamış oluyorsunuz. Aynı zamanda güneşten sonra da eritemin azaltılması amacıyla, o yangının azaltılması amacıyla e, güneş sonrası ürün olarak da kullanılabilir. Aloe jeli göz çevresinde kullanılamaz.